Herkese merhaba. Etkinliğimize hoş geldiniz. Ben Emre Özgürler, kıdemli dijital çözümler danışmanıyım Data Market'te. Bugün Outlook üzerinden süreç ve doküman yönetimi webinar etkinliğimizde Ahmet Turp Bey ile beraber dijital çözümler uzmanı size bu süreçleri ve dokümanları nasıl daha etkin Outlook üzerinden yönetebilirsiniz, bunu anlatmaya çalışacağız. Ajandamızdan biraz bahsedersek ilk olarak OnBase'in fonksiyonları ne işe yarar ve ne faydalar sağlar biraz onu açıklayacağız. Arkasından OnBase içerisindeki içeriğe Outlook'tan nasıl rahat erişebilirsiniz, hangi süreçleri ve onaylama işlemlerini yapabilirsiniz, bunları biraz açıklamaya çalışacağız. Ve diğer Microsoft Office entegrasyonları ile etkin olarak işlemlerinizi nasıl yürütebilirsiniz diğer Microsoft Office uygulamalarına biraz onlardan bahsedip soru ve cevaplarınızla bu etkinliğimizi tamamlayacağız. Herhangi bir sorunuz olursa bize sağ üst bölümde bulunan soru cevap ekranından istediğiniz zaman soruları iletebilirsiniz. Etkinliğin sonunda tüm sorularınızı cevaplamaktan memnun olacağız. İlk olarak OnBase'den bahsetmek gerekirse kısaca. OnBase e-postadan gelen, taranmış dokümanlardan gelen içeriği içerisinde barındırır. Bunun dışında OnBase içerisinde halihazırda bazı belgeleri tutup tartışmalar başlatabilirsiniz, notlar ekleyebilirsiniz, form ile süreçler tasarlayıp bunları saklayabilirsiniz. Aynı zamanda üçüncü olarak da bilgisayarınızda, cihazlarınızda oluşturduğunuz ofis dokümanlarını veya harici sistemlerdeki belgeleri OnBase içerisinde tutarak tüm dokümanlarınızı aslında tek bir noktada saklamış, arşivlemiş ve bunları belli bir süreç içerisinde kurum içinde dolaştırabilirsiniz. Burada OnBase'i sadece bir doküman ve süreç yönetimi olarak değil, aynı zamanda bir platform olarak değerlendirmek gerekiyor. Platformdur diyoruz çünkü bu doküman ve süreç yönetimi yetkinliklerinin yanında aynı zamanda sözleşme yönetimi gibi, işte ticket yönetimi gibi, denetim yönetimi gibi tak çalıştır ek modüllere sahip kapsamlı, donanımlı bir platformdur OnBase. Burada bu sistemin, aynen bir sonraki slayda geçebiliriz. Outlook ile ve diğer bütün Microsoft uygulamalarıyla aslında etkin bir entegrasyonu var. Size bu entegrasyonun sağladığı faydalardan biraz bahsetmeye çalışacağız. Örneğin işte Outlook üzerinden direkt olarak OnBase'deki dokümanları arayabiliyorsunuz, dosya dolaplarına ulaşabiliyorsunuz, belge yükleyebiliyorsunuz, iş akışlarıyla ilgili aksiyonlar alabiliyorsunuz, formları iletebiliyorsunuz, bazı kuyruklara süreçleri tetikleyebiliyorsunuz, süreçlere gönderebiliyorsunuz Outlook üzerinden direkt. Daha detaylı olarak bunları birazdan bahsedeceğiz.
Tabii bu entegrasyonun Outlook üzerindeki sizde ne gibi faydaları var? Biraz onlardan bahsedecek olursak, tabii daha az uygulama arası geçiş yapmanızı sağlıyor. Outlook üzerinden direkt olarak OnBase üzerindeki işlemleri yapabiliyorsunuz. Farklı farklı kaynaklara ulaşmak için efor sarf etmenize gerek yok. Burada aynı anında akıllı bildirimler gönderiyor sistem. Burada yani sadece size atanan görevler, işte almanız gereken aksiyonlarla ilgili bildirimler haricinde aynı zamanda takip ettiğiniz süreçlerin, dokümanların statülerinde herhangi bir değişiklik olduğunda bunların da bildirimlerini sürekli olarak alıyorsunuz. Aynı zamanda hızlı bir şekilde süreç onaylarını vermenizi sağlıyor aslında Outlook üzerinden. Bazen kurum içerisinde izin formu bile olsa ya da farklı bir süreç içerisinde onayların alınması için zaman kaybedilebiliyor. Günlük yoğunluğun içerisinde, maillerin arasında bu bildirimler kaybolabiliyor. Outlook içerisindeki bu entegrasyon ile hiç çıkmadan birazdan göstereceğimiz ekranın sağ tarafındaki bir butona basarak onay verebiliyorsunuz ve bu kadar hızlı bir şekilde süreçleri tamamlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda otomatik raporlar da sistem gönderebiliyor günlük, haftalık. Bu şekilde de direkt olarak raporlara erişebiliyorsunuz Outlook içerisinde. Tabii Microsoft uygulamaları sürekli kullandığımız uygulamalar ve bu entegrasyon sayesinde bilindik arayüzlerimizde sürekli aktif olarak kullandığımız arayüzler üzerinden çıkmadan tüm süreçlerimizi halledebiliyoruz. Operasyonel iş süreçlerinizi ve içeriklerinizi Office programları üzerinden OnBase ile yönetebiliyorsunuz. Diyerek ben sözü Ahmet Bey'e bırakayım. Biraz daha detaylı olarak ekranlarımızı daha detaylı olarak bu fonksiyonları gösterelim size.
Teşekkürler Emre. Ben de Outlook'ta e-posta bildirimleriyle başlayayım. Aslında en basit entegrasyon tipi bildirimler. OnBase'deki tüm aşamalarda ilgili kişilere süreç hakkında bilgilendirme mailleri otomatik olarak gönderilebilir ve bu bildirimlerden de aksiyonlar kullanıcılar tarafından alınabilir. Örneğin bir dokümanın linki ya da sürecin linki iletilir ve tıklandığında bu ilgili süreç kullanıcı tarafından görüntülenir. Yine OnBase içerisinde alabileceğiniz dokümanlar, aksiyonlar üst tarafta belirtiliyor Outlook'ta. Bir eklenti yani add-in olarak kuruluyor ve Doküman arama, iş akışına ulaşma, hatta yeni bir doküman yükleme gibi aksiyonları Outlook içerisinden alabiliyorsunuz. Örneğin bir doküman arama bu şekilde gerçekleştiriliyor. Yine dokümanın tipine göre, keyword'üne göre OnBase içerisinde doküman aramanız nasılsa aynı şekildeki aksiyonları Outlook içerisinden de alabiliyor oluyorsunuz. Aynı şekilde sürece de erişebiliyorsunuz. Burada örneğin kullanıcının üzerindeki sözleşmeleri ve bitimine 30 gün kalan sözleşmeler listelenmiş. Yine Outlook'un içerisindeki sağ taraftaki panelden kullanıcılar erişebiliyor ve bu süreçlerle ilgili görevlerini de yerine getirebiliyor. Yine aynı panel içerisinden onaylayabilir bu süreci, reddedebilir ya da farklı bir görüş alınması için başka bir departmana yönlendirilebilir bu aksiyonlarla ve ilgili dokümanlar da görüntülenebilir Outlook içerisinde. Herhangi bir dokümanı OnBase içerisindeki yine mailinize attach, yani ekleyebilirsiniz de yine çıkmadan. Bir butona tıkladığınızda doküman arama ekranı gelir ve bulduğunuz dokümanı görüntüleyerek eğer uygun bulursanız yine attach diyerek hızlıca ekleyebilirsiniz. Word ve Excel içerisine de aynı Outlook'ta olduğu gibi bir eklenti paneli geliyor yukarıya. Bir Outlook, bir Word dokümanı açtığınızda OnBase'in içerisinde bulunan bir Word dosyasını, Excel dosyasını yine açabilir, versiyonlayabilir. Değişiklik yapıp kaydettikten sonra o OnBase içerisinde saklayabilirsiniz. Ya da sıfırdan bir Word dokümanı oluşturduğunuzda Word'dan çıkmadan dokümanı OnBase'e yükleyebilirsiniz. Bunun tam tersi de mevcut. Bu gördüğünüz OnBase'in ekranı. Bir dosya dolabından açtığımız bir Word dokümanından Word'deki tüm yetkinlikleri OnBase içerisinden alabilirsiniz. Yaptığınız değişiklikleri otomatik olarak kaydedip yine versiyonlama yapabiliyoruz. Burada bir soru cevap kısmımız olacak. Kullanıcılar bize katılımcılarımız birer ikişer soru göndermişti. Onları cevaplayacağız. Siz de yine bu durumda bu arada yazabilirsiniz sorularınız varsa.
Tamam. Şöyle bir tane daha önceden aldığımız sorulardan belgeleri en iyi şekilde organize etmek ve her yerden güvenilir olarak ulaşılabilir kılmak istiyorum. Bunu nasıl sağlayabilirim diye bir sorumuz olmuş. Hayrettin Bey'e bu soruyu ileteyim ben. Cevap.
Evet. Teşekkürler Emre. Aslında Emre ve Ahmet'in anlattığı üzere OnBase bir kurumsal içerik ve süreç yönetim platformu. Yani kurumunuzdaki bütün içerikleri yönetebildiğiniz bir yapı ve bunu da ofis entegrasyonları çok daha efektif hale getirebiliyorsunuz. Outlook'taki belgeleri ya da arşivdeki belgeleri en iyi şekilde organize etmek, her yerden güvenilir erişim kılmak kapsamında da aslında OnBase'in temel yetkinlikleri arasında doküman sınıflandırma, doküman metadata yönetimi, doküman yetkilendirmesi gibi erişim haklarının düzenlenmesi gibi yapılar zaten standart olarak var. Buradaki katma değer aynı standartları, aynı yetkinlikleri Outlook üzerindeki erişimlerde de kullanabiliyorsunuz. Yani kullanıcı Outlook üzerinden bir dokümana eriştiğinde eğer ona erişim hakkı varsa o doküman ancak görüntüleyebilir, yetkisi varsa görüntüleyebilir ya da edit edebilir ya da bir aksiyon alabilir. Dolayısıyla arka plandaki tanımlı bütün yetkilendirmeler Office programı üzerindeki erişimlerde de otomatik olarak geçerliliğini korur. Dolayısıyla ister Excel'den, ister Word'den, ister CRM'den, ister Outlook'tan dokümanlara erişin. Yetkisi neyse, erişim hakları neyse ya da dokümanın sınıfı, tipi neyse kişi bu yetkiye göre ancak bunlara erişebilir. Dolayısıyla dijital arşiv doküman yönetim sisteminin yetkinlikleri default olarak da tüm bu entegrasyonlarda çalışır.
Bir diğer sorumuz Outlook'u etkili olarak kullanmak için neler yapabiliriz? Aynı zamanda yetkilerle ilgili aynı şekilde aslında cevap vermiştik ama Outlook ile entegrasyonda çalışır mı?
Tabii şimdi Outlook'u etkili kullanmak deyince tabii bunu ileten katılımcımız tam olarak neyi kastetti bilmiyorum ama günün sonunda Outlook iş hayatında herkesin işe başladığı anda kullandığı bir uygulama. Yani bilindik bir arayüz. Hepimiz Outlook'u işe başladığında kullanmayı biliyoruz. Yani nasıl belli mailing sistemleri kullanıyoruz, işte Yahoo gibi, Gmail gibi, aslında sanki doğuştan gelen bir yetenek gibi aslında bu yapıları kullanabiliyoruz. Buradaki bizim katma değerimiz kurumun merkezi bir doküman yönetim sistemi oluşturduğunuzda bu merkezi yapıdaki dokümanlara Outlook üzerinden de erişimi sağlamak ve kişilerin zaten Outlook'u kullanırken üçüncü bir uygulamaya, ikinci bir uygulamaya gitmeden, yani OnBase'e tekrar git, aç, doküman bul ya da süreci bul, onay veri yapmadan Outlook içerisindeyken bu aksiyonları almasını sağlamak. Yani zaten Outlook'u kullanıyorlar ve OnBase'in add-in olarak geldiği yetkinliklerini de aslında Outlook içerisinden etkili bir şekilde kullanabilirler. Hani bu özelliği biz pek çok müşterimizde kullanıyoruz. Aslında temel yapı şu, kişiler zaten gün içerisinde mailleriyle çok fazla haşır neşirler. Mailleriyle task geliyor, mailleriyle bilgilendirmeler geliyor ve her türlü maile cevap veriyorlar. Bu esnada da işte doküman yönetim sistemindeki bir doküman yüklenmesi, dokümanın statüsündeki bir değişiklik ya da bir süreç üzerinden bir dokümana kontrol ya da onay aksiyonu atanması gibi işler de Outlook'a bir bildirim olarak düştüğü için kullanıcılar daha mailin içerisindeyken o bildirimi görüyor, açıyor ve sanki OnBase'de çalışır gibi ya da ikinci parti uygulamada çalışır gibi Outlook üzerinden bunları gerçekleştirebiliyor. Outlook'u etkili kullanmayı bu gözle böyle açıklayabiliriz. Ama farklı bir beklenti varsa da onu da iletirseniz yardımcı olmaya çalışırız.
Aslında en önemli benim burada Hayrettin Bey size ekleme yapmak istediğim bir nokta var. Özellikle üst düzey yöneticiler için bu onay süreçlerine dahil olduklarında Outlook içerisinde böyle bir entegrasyonun olması çok çok faydalı olabiliyor. Tabii herkes için faydası var ama hani özel olarak böyle bir durum söz konusu olabiliyor. Çünkü farklı bir uygulamaya gidip giriş yapıp işte oradaki onayları vermelerinden daha etkin bir şekilde direkt Outlook üzerinde özellikle yöneticiler için de büyük kolaylık sağlayabilen bir özellik aslında. Başka sorumuz var mı? Şöyle bir bakıyorum. Sorularınız varsa birkaç saniye daha bekleyip sanırım yok. Herhangi bir sorunuz olursa, bir isteğiniz olursa bize her zaman dijitalçözümler@datamarket.com.tr'den ulaşabilirsiniz. Etkinliğimize katıldığınız için teşekkür ederiz. Bir sonraki etkinliklerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.